Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Windows 11 desteklenmeyen bilgisayarlarda problemli olarak çalışmakta ve benim daha önceden yapmış olduğum desteklemeyen bilgisayarlar için Windows 11 kurulumu adlı bir video bulunmakta. Şimdi arkadaşlar, o videoda biz içerisindeki DLL klasörlerine müdahale ediyorduk. Fakat bunun aslında çok daha kolay bir yolu daha bulunmakta. Bunun için Windows'un, Microsoft'un kendi resmi sitesinden bir Windows 10 ISO'su indiriyorsunuz. Bir de Windows 11 ISO'su indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yapmamızdaki nedeni şöyle açıklayacağım size. Bildiğiniz gibi her iki ISO dosyasının içerisinde de install.wim adlı bir asıl imaj dosyası bulunmakta ve asıl yük bu imaj dosyasında. Diğerleri ardıl dosyalar arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey install.wim dosyalarını değiştirmek. Çok daha basit bir şekilde Windows 11'i desteklemeyen cihazlara bu yolla kurabilirsiniz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu. Bunu indirdiyseniz arkadaşlar, Windows 10 ve Windows 11 ISO'larını Windows 11 ISO'suna sağ tıklayın, bağla deyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sekme açılıyor karşımıza. Burada Sources yazan kaynaklara giriyorum Windows 11 içerisinde ve arkadaşlar burada bakın aşağı doğru iniyorum ve bakın install wim diyor. Buna sağ tıklıyorum, kopyalıyorum ve masa üstüne yapıştırıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki niye böyle bir işlem yapıyoruz? Biz zaten Windows 11'i kurmayacağız mı? Neden Windows 11'in WIM dosyasını masa üstüne çıkarttık? Birazdan anlayacaksınız bu işlemi neden yaptığımızı. Şimdi arkadaşlar bakın Windows 11'in install.wim dosyası da burada. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu. Buraya geliyoruz. AnyBurn. Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Bu ISO dosyaları gibi dosyalara müdahale şansını sağlıyor arkadaşlar bize. Bakın burada kalıp dosyası düzenle diyor. Linkini açıklamalarda bulabilirsiniz bu programın. Kalıp dosyası düzenleyi tıklıyorum ve arkadaşlar buradan bakın Windows 10 ISO dosyasını seçiyorum ve sonraki diyorum. Şimdi şu an Windows 10 ISO dosyasındayız. Bakın burada Sources'ın içine giriyoruz ve aşağıda Install WIM'i arıyorum arkadaşlar. Bakın burada install wim yok ama sizde olabilir. Bazı dağıtımlarda Windows 10'un install.wim var. Bazılarında install.esd var. Burada install.esd'yi çıkartıyorsunuz. Daha sonra buraya ekle deyip install.wim'i ekliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle aratalım. Gördüğünüz gibi install.wim'i ekledik. Daha sonra sonraki diyoruz ve buna bakın Windows 10 ISO'suydu. Windows 11 yeni yazıyorum buraya. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi tekrardan ISO'yu oluşturuyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kalıp oluşturma başarılı diyor. Daha sonra çıkış diyorum. Bu arada arkadaşlar sizde install.esd varsa da install.wim varsa da fark etmez. Windows 10 ISO'sunun içerisinde AnyBurn'e girdiğimizde her ikisinde hangisi varsa onu kaldırıyoruz ve yerine install.wim'i koyuyoruz. Peki şimdi şöyle bir sanal makinede bir bakalım. Şimdi bu arkadaşlar Windows 11'in standartı. Hemen şöyle bir başlatmaya çalışalım bakalım. Normal standart ISO dosyasından kurduğumuzda bakın bu şekilde kurulmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, böyle bir ekran geldi. Standart, sonraki diyorum. Yükle diyorum. Bakın kurulum başlıyor dedi. Ürün anahtarım yok dedim. Bakın Windows 11 Pro'yu seçtim. Bakın standart kurulumda bu bilgisayar Windows 11 çalıştıramaz diyor klasik bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi yapmamız gereken şey şu. Hemen bunu bu arada kaldırabiliriz artık. Bununla işim kalmadı çünkü. Şimdi arkadaşlar yeni bir Windows 11, Win 11 yazdım. Bu şekilde şöyle bir 5-6 GB verelim. Tekrardan ileri diyorum, ileri diyorum. Bakın ileri ileri diyerek yeni bir Windows 11 oluşturduk. Şimdi burada yapmamız gereken şey hemen şöyle ayarlardan sistemden F'i etkinleştirmeyi kapatalım ve arkadaşlar başlat diyelim. Şimdi bizden bir ISO dosyası talep edecek büyük ihtimalle yine. Bakın boş diyor. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın şuradan ekle deyip Windows 11 yeni oluşturmuştuk AnyBurn ile, bunu seçip tamam diyorum. Seçin diyorum ve başlat diyorum. Şimdi az önce hata vermişti. Bakın şimdilik. Buradan Windows 11 Pro'yu seçiyorum ve ileri diyorum. Gördüğünüz gibi bakın lisans koşullarını kabul ediyorum diyor. Ve bakın buradan gelişmiş seçip bakın bu 80 GB'a kurulumu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Windows 11 o ESD dosyasını çıkartıp yerine Windows 11'in install.wim'ini koyduğumuz zaman bu bilgisayar Windows 11'i çalıştıramaz uyarısı kalkıyor ve bypass etmiş oluyoruz. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım video işinize yarar ve beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.